Bir dakika, kayıt başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Ses geliyor mu ses?
Geliyor.
Tamam. Bir dakika, videoyu başladım da. Arkadaşlar bir dakika. Se- Oyun sesini nereden kısıyoruz?
Ayarlardan.
Ayarlardan nereden onu bulamadım.
Bak en aşağıda ses ve dokunsal diyor.
Ha, ses ve dokuz tamam. Hafiften kalsın. Silah sesi çok olmasın.
Get ready.
Bir dakika. Arkadaşlar bugün arkadaşımla P U B G'de vs atacağız. Bir dakika lan. Mikrofon beni duyamıyor. Mikrofon kapanıyor sanırım. Harun duyuyor mu? Duymuyor. Arkadaşlar benden e, arkadaşım biraz iyi oynuyor. O şey normalde kötü oynayacaktı da videoda şey diyeyim diye de yok dedim. Gerçek olsun dedim. Bir dakika, mikrofon tümünü ayarlayayım. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Bu sağdaki kırmızı tuş ne?
Onu kullanma.
Molotof mu bu? Bir dakika, bir bakacağım ona.
Ya bilmem, ben bütün yaşta kullandım, kullanma, bomba gibi bir şey. Aa, yanıyor.
Aa! Öldüm. Denemek. Harun bir de normal oyna ya. Ben videodayım diye şey kötü oynama.
Tamam.
Anlarım ben zaten senin nasıl oynadığını. Gerek yok mu iyi mi? Allah. Turn up voice chat. Neredesin? Hmm.
Neredesin?
Bir dakika. Hayır, yanlış yere atladım. Şuradan şuraya güzel bir iniş olmuyor.
Bakalım.
Şuradan şuraya. Şu tutması lazım normalde. Neyse.
Ha, ne yapıyorsun ya?
Bir şeyler deniyorum. Evet. Allah.
Silah değişiyor mu ölünce? Şey, öldürünce?
Evet.
He.
Evet.
İki silah da A K M ya, ondan sonra. İlk başta.
Aa mermi.
Ya bu ne ya? Tek her
Ya silah değiştirdim yanlışlıkla.
Lan. Aa üstteymiş.
Ben de yarım saat duramadım ha.
Bura nere la? Yeniliyorum. Rezil olacağım. Ee. Hayır, yanlışlıkla uçtum.
Aa.
Neyse. Gelmiş oldum. Sakin ol çocuk. Arkadaşlar şu anda video ikinci tasla çıkabilir yani. Şu an yarım saatimizi boşa atıyoruz ya da şey olumlu bir şekilde kullanacağız. Arkadaşımın sesi gelmiyor olabilir ama benim sesi geliyor, ona eminim de. Normalde canlı yayın açacaktım.
Ben konuşmuyorum.
Dur be. Videoyu konuşuyoruz. Normalde canlı yayın açacaktım. Ama ekran paylaşımını yani canlı yayını ekranını göstermeyi bulamadım. YouTube'da da video e, arama yerine baktım. Hiçbir videoda yoktu. Ya vardı ama eski iki bin yirmi ikide kalmış. Onda eski arayüz olduğu için olmadı. Ondan şu anlık canlı yayın olmuyor. Büyük ihtimal bilgisayarda oluyor. Aa, aa bir de ha, Q B yazmış. Seri sandım. Seriye de ölseydim var ya. Oh tamam. Ölmeden geldim. Şimdi seni şuraya bomb.
Ya niye açıyorsun onu?
Oğlum bomba kullanma demedin.
Ya yasak dedik ya.
Ne duymadım, özür. Şimdi ben de yanmıyorum nedense.
Neyse yanmıyorum Allah'tan.
Yanmam lazım. Ya o, oğlum Avugla nasıl o kadar hızlı şey?
Oğlum ben orada şeyler yaptım. Ben daha
Normalde bu kadar iyi oynamıyorsun. Videodayım diye bir yerin kalktı ama.
Ya.
Ha, böyle şaşırtırlar işte eşek.
Ya bu ne? otuz bir silah mı var ya?
Ne geldi?
Bir daha.
Mantıklı. Tüh, vurmadı, tutmadı.
Serdar yayın, yayında bari boş yapma.
Hmm. Ya neden eğilerek girmedim?
Ya canım bir.
Kaç kaç kaç. Doldu ki. Ya senin de canın bir.
Serdar öyle canım ben. Hayır benim canım bir değil.
Birdi. İki tane H S vurdum çünkü. Ne oluyor lan dışarıda? Neyse. Aa! Ayıp. Vurulur mu öyle? Arkadaşlar bir de çok aktif değildim. Şu an daha fazla video atacağım. Ona karar verdim. Ya iki günde bir uzun video gelecek. Ya hatırlamıyorsam en son B S videosunu iki gün önce attım diye hatırlıyorum.
Benle gelecek.
Her videoya o da gelecek arkadaşım.
Ben buraya gelemeyebilirim.
Bazen M C açabilirim. Yoruma bakacağım. M C videosu isterseniz ama nadir açarım M C. Çünkü M C şey tek kişi sıkıcı oluyor. Ya bir sunucu açmam lazım kendime. O da herkesin Bedrock oynayıp beni arkadaş eklemesi lazım. O da daha çok ünlü bir YouTuber olmadığım için. Hatta neredeyse bir YouTuber bile sayılmadığım için.
Yo kalkanım var. Hayvan ol hayvan.
Her adamı şey seni her öldürdüğümde canım fulleniyor. Öyle bir şey eklemişler.
Keşke üstümüzden ait.
Canım dolacağım mı? Canım dolmuyor. Doldu. Gelmem ki. Ayşe.
Hı.
Şunun sesini kız.
Sana ne?
Ya var ya. Bir video çekeyim dedim. P U B G'de.
Ya nasıl?
Boş ver onun nasıl olduğunu. Hayır.
Ya düş artık.
Hadi. Hayır.
Serdar abi fark ettin mi? Bütün videolarda böyle oluyor.
Bütün değil, genelinde.
Ay bütün V S'lerde. Sen beni ilk başta az fark atıyorsun, ondan sonra ben geri geçiyorum seni.
He. Evet. Aa, bir dakika yanlışlıkla çıktım. Orada. Allah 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 Allah. Bir dakika oyunum dondu, dur. Oyunum dondu, vurma. Tam düzeldi. Aa, nasıl? Canım bir.
Hasar yemedim.
Bak şey bir de dur dediğimde dur. Nedense şu an şarjda olduğum için herhalde oyun donmaya başladı hafiften. Vallahi videoda donuyor mudur bilmiyorum. Bir dakika şarjıma bakacağım. Bekle sonra oda değiştireceğim. Tamam. Aynen bak şarjdan çıkarınca düzeldi.
Aa mermi yok. Neredesin lan?
Olduğum yerde.
Ya bizon daha çekti P doksandan ya.
Tape. Ya P doksan mı? Aa, Kar doksan sekiz. Veya pompalı, ikisinden biri.
Serdar pompalı nasıl kar doksan sekiz değil?
Hayır. Pompalı da yakalayacağım ki bu arada ben seni.
Bok.
Tam keskin nişancı da yakalarım.
Yakala o zaman. Serdar aynı kuralımız devam ediyor. İkimiz direkt nişancı olunca.
Tamam.
Ya.
Evet başladı. Ya nasıl uzaktan de ya. Aa, D P S. Ayşe kapıda biri yok. Dışarıdan geliyor o kapıyı aç.
Canın kaç?
Full. Kesince fullendiği için.
Ya. Doğru. Unuttum.
Oo. Duvar Arkası. Ya oğlum nasıl oradan? Sen yemiyorsun, ben yedim.
Ben zekiyim. Mermi.
Pompalı mı o? Evet. Aa, M iki sıçtım.
Join.
Ya. Nerede? Göremiyorum ki.
<laughs>
Bunda R P G falan mı vardı? Ya
Biz daha önce bunu hiç oynamadık ki.
bu güncellenmiş hali değil mi bizim bir ara oynadığımızın?
Hayır. Aa!
Yemezsin değil mi onu? Kesersin ki.
Ben
Sonunda
Ya. Ha gelme.
geleceğim. Pompalı olduğu için gidiyorum.
Ya.
Mermi hızlı. Ben niye mermi yeniliyorsam artık.
Sıçtım.
Aha kar doksan sekiz.
Ya Serdar. Neresi kar doksan sekiz?
Ya kar doksan sekiz değil mi o?
Ne oldu? Ya neresi kar doksan sekiz?
He sonunda geliyorum.
Aa! Ya yere bak be. İşte.
Ben de yoluma sıçarım.
Ya.
Vili, Vili.
Ne var? Mini mi geldi sana? Ha, o gel.
Bilmiyorum.
Ya eseydin canı kaç.
Bir değil full. Kesti çünkü.
Ya ne biçim ne nasıl bir değil? Bir buçuk mu?
Ya kesince fulleniyor ya.
Yeniyorum ki. Hiç gelmezsen kazanırım.
Hayır kaçmak olmaz. Kaçmak erkek, erkek değil.
Sen niye gelmiyorsun?
Ya yeniliyorum.
Al işte. Öleceğim için gelmedim. Başka neden gelmeyeyim ben?
Canım birdi bu arada.
Bu patlayıcı, patlayıcıyı kullanamıyoruz değil mi hala? Şimdi...
Ya canım kaç.
Hayır! Kar doksan sekiz geldi.
Sen bak. Seni bir kere keseyim. İki, sen, sen evine ben evime.
Hayır.
Bir dakika gel. Aa!
Aa.
Ya çıkar da vurayım bir tane sen evine ben evime ya.
Hı-hı. Canım dolsun geleceğim.
Ya niye?
Sen keskin nişancı da benden iyisin ondan.
Ya.
<laughs>
Ben ben çok uzaklaştım. Sadece pompalı biraz.
Aa!
Hayır bay bay.
Ya al işte ya. Biliyorum ki. Canım dolsun çıkaracağım kafamı, bekle.
Gör.
Hasar yedin mi ondan?
Hayır.
Nasıl ya?
Allah çıkarmışsın görmedim.
Ya ortada durmuş. Oğlum bu yakın uzak falan kural geçerli olmasın ya.
İyi gel.
A V M var değil mi? Ondan gel diyorsun.
Hayır sen şimdi sen geçersiz olsun dedin ya o yüzden.
Çıkar lan kafanı. A V M var ya. Her türlü tek yiyeceğim. Sonunda.
Ya nasıl?
Oğlum A V M var.
Aa.
Verdiği hasardan anlarım ben. Ya bak ben biliyorum A V M dedin. Biz videoyu unuttuk. <laughs> Biraz. Of.
Ya.
Ben de vurdum onu da.
Bu e, şu an istesen gelebilirsin.
E gel. Çıkar kafanı ya.
Serdar biz bunu...
Sonunda.
Lan nasıl kaçtı?
Aa.
Kaçma.
Kaçma. Şey kaçacağım. <laughs>
Gelirim ki evine gelirim.
Aa. Hayır ya. Ben tahmin ettim bu arada. Aa! Aa sapık. Sapık. Ama basa big miss. Ya yet. Bana orada vuruyor. Aha. Katana geldi.
Çık çık lan. Kaç, kaçmış.
Ne sandın? Ya bak şu bombadan atmak yasak değil miydi? Lan o ekranım sallandı.
Ya ben sana mı?
Godzilla adım attı oğlum. Ekranım sallandı. Hayır. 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 Ya hayır, yanlış aldım. Nerede bu? Hayır. Hadi. Hayır. Hayır. Aa, Victory dedi.
Ne oldu lan?
Ez Allah bana Victory dedi.
İstediğin kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Ee, çünkü video yirmi dakika olacak dedim. yirmi dakikayı geçti. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda hoşça kalın.